Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Fatma Asel ve Amine ile beraber parmak boyası yaptık. Tabii ki nereye? Balkonumuzun <laughs> duvarına. Çok güzel şaheserler çizdik. Değil mi Fatma Asel? Evet. Amine de bize yardım etti. Hatta üstü başı hala boya içerisinde. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştırayım. Şu papatyalar, şurada görmüş olduğunuz papatyalar ve şu bana ait. Şu çok güzel olan papatya Fatma Asel'e ait. Ee, ve şurada da kocaman bir güneşimiz var. O da bana ait.
Anne ne yapacağım?
<laughs> Hızını alamayan Fatma Asel ve Amine şimdi de defteri boyamaya geçtiler. Ne yapıyorsunuz? <gasps> Amine hep üstün boya olmuş.
Hmm.
İnanmıyorum.
Anne.
Hayır.
Anne.
Amine sakın ellerini yere sürme, tamam mı?
Kim diyeceğim? Pişireceğim.
Sürme. Aa bak çok güzel renkler oldu Fatma Asel burada.
Pişireceğim.
Çok güzel renkler yaptı Amine.
Orayı da yap.
Aa.
Aa, ama. Ne bu?
Arkadaşlar renkler karışınca bakar mısınız ne kadar güzel renkler çıkıyor ortaya. Aa çok güzel.
Hmm.
Ben de yapacağım.
Of ya.
Evet.
Anne.
Evet. Mavi renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Mavi ile beyaz mı karıştırdınız burada?
Bilmiyorum ki.
Anne.
Hayır değiştirme, hayır. İnanmıyorum, inanmıyorum. Aa, bütün sayfa oraya çıktı.
Arkadaşlar bu arada bu BİM'e gelmiş parmak boyası. Aa düşüyor.
Ama.
Aa,
Ya.
ne yapıyorsunuz ya? Böyle parmak boyası mı olur? Resmen şap attınız oraya.
Ama ben oynayacağım.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Sen oynuyorsun zaten, görüyorum.
Anne. <laughs>